Öğreteceğim. Ha, video çekmesini değil, pardon, server kurmayı öğreteceğim. Ve ilk olarak bir tane şey oluşturuyoruz. Ağ oluşturuyoruz. Yeni, yeni bir ağ oluştur. A kimliği atıyorum ber, ber yetmiş sekiz iki. Böyle attım. Mesela şimdi bir arkadaşımızı çağıracağız, oynayacağız diye. Hemen başlamayacaksınız işte. Bir tane jar dosyası indireceksiniz. Minecraft her bir yedi on hariç öncekileri kolaylıkla kurabilirsiniz. Tabii ben bir yedi dört değil bir yedi dokuzda kurayım server. Jar diyeceksiniz. Bir dakika geçti toplamda. Zaten beş on dakikadan kısa sürecek. Jar free diyeceğiniz diyeceksiniz. Linkini atarım ben size. Siz merak etmeyin. Hmm, burada değil ya. Burası kötüydü tabii. Ha, buradaydı. Ben size linkini atarım. M C versiyon nokta net. M C versiyon nokta net. Bak, bakın arkadaşlar, buraya tam tam buraya basıyoruz. Buradan indiriyoruz. Linkini internette yaz yazarım. Hop. Kopyala. Bir dakika bekliyoruz. Ben o zamana kadar bir tane sayfaya bakmıştım. Ama şimdi bakıyorum. Oyun dünyası. Daha profil değiştirdim lan. Ha. Bunu da değiştireceğim yakında. Linkini yazıyorum. Jar. Sayfadan bakabilirsiniz. Düzenleyeyim ya. Hadi hoş. Jar dedim, anlarsınız siz zaten değil mi? Burada şeyler var. Snapshot'lar var. Buradan tüm ya iyi işte bunlar değişik, daha bir sekizden sonrakileri gösteriyor bu. Ama en iyisi bir sekiz yani, ben size söyleyeyim. Ve on beş bir dakika daha bekleyeceğiz değil mi? Daha ne kadar bekleyeceğiz? İnternette yoksa zor yükleniyor. Ya ben video yüklüyorum ya. YouTube, YouTube kanalımıza hemen gidelim. YouTube. Hemen videoyu çekeceğiz zaten.
Yükleye basıyoruz şimdi. Video çekmesi zaten herkes biliyor. Hemen hazırlıklı olacağız yani. üç dakika geçti toplam. Hadi lan sen de çabuk in. P C kasıyor ya. Bir tane daha onu oyun indirdiğimden bunu çekeceğiz artık Dead Rising üç. Çok iyi bir oyun. iki bin on dördün en iyi oyunlarının arasında. Söylemek gerekiyor yani. dört dakika oldu. Bir tane dosya oluşturuyoruz. Yani klasör dosya dediğim. Jar. Jars yazdım çünkü benim jar çok var. <gasps> Şey yapacağız. Hemen bunu buraya açacağız. Anlamamışsanız tekrar şey yapabilirsiniz. Bakın. Hmm, şimdi bunu açacağız. Şeyde açılacak. Şu. Heh. Burada yazacak ki. Bak böyle de olacak yüz olana kadar. Bunu kapatmayın yüz olana kadar. Ondan sonra yüz olana kadar yapacaksınız. Evet arkadaşlar. Ve şu anda beş dakika oldu. Son beş dakikamız kaldı. Ben bence iyi bir videomuz oldu. Tamam, ben kapatıyorum. Help for hip, don't help of hip or yazacak. Aynen yazdı. Buraya dosyalar eklendi. Server. Server'a giriyorsunuz. Ondan sonra ben düzenleyeyim. Hmm. Nasıl ya? Oğlum yanlış bastım lan, ne yazdırı? Tövbe yarabbim tövbe. Unuttum ya onu. Onu yapma yapmayı. Evet, buradan arkadaşlar, buradan eğer vurmayı açmak istiyorsanız serverınızda buraya false yazacaksınız. Ama en önemlisi online mode false olacak. False. Eğer yaratık spawn monsters, eğer yaratıklar açık olmasını istiyorsanız buraya da false yazacaksınız. Pardon. Buraya ben false yazacağım. Pardon, bu kapalı şimdi. Şimdi bu da açık yani. Yanlış anlattım. Bu false olunca şey oluyor, kapalı oluyor yani. Bu vurma kapalı, yaratıklar da kapalı. Spawn animals nerede? Spawn, spawn, spawn animals, spawn, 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 spawn. Spawn animals.
Daha demin görmüştüm ya, yine kaybettim. Spawn I P'si. Ha, spawn olmayan. Şimdi hayvanlar açık. Ama buraya en önemlisi server I P bulalım. Heh. Buraya en önemlisi yaz. Buradakilerin aynısını yazacağız. Şu şu dört ha şu dört şeyi yazacağız ilk. Ah, yanlış oldu. Allah bu ne ya, iki yüz. yüz otuz altı değil, iki yüz otuz altı. Tamam. Böyle oldu. Şimdi serverınızı kapatacaksınız. Bunu arkadaşlarınızı çağırın. Arkadaşlarınız mevcut veya katıla basacak. Buradan şey yapacak. A kimliğini siz göstereceksiniz. Fa- ama kafadan atmayın, size söyleyeyim. Ben kafadan attım ama siz boş verin. Şimdi buraya yazacaksınız. Buraya şey yazacaksınız. O şuradaki adı yaz göstereceksiniz. Ver seksen beş iki yazdım ben. E şimdi siz de şifresini de vereceksiniz zaten paralısını. Ondan sonra arkadaşlarınız girecek, oynayacaksınız. Ondan sonra buraya bunu açacaksınız. Hmm. Kendi serverınıza arkadaşlarınızı davet edeceksiniz. Açılacak şimdi hemen. Açıldı. Şimdi Minecraft'a girelim. Serverımız olmuş mu bakalım. Ama aslında oldu. yedi dakikadır. Son üç dakikamız kaldı. on üçte başlamıştım. sekiz dakika olmuş. Son Son zaten hemen girmem lazımdı. Ben bir otuz bir yaptım. Ben o tüm serileri yüklü. O yüzden. Hemen hemen girmemiz lazım. on dakika çekeceğiz çünkü videoyu. Bir bakalım. Ah, videodaydı. Şöyle olur. Hemen açılıyor diye eskiden. Aslında oldu. Tamam, serverımız açıl. Ama en önemlisi bir de bunu hep açık tutun ki arkadaşlarınız size gelsin. Eğer bir birini op yapmak istiyorsanız, yani hile, hileyi açmak istiyorsanız buraya op yazın. Artı böyle onun nickini yazın. O da olur. Op olursunuz. Şimdi saate bakak. Tam ayarlı olsun. Son uuu az kalmış. Ya hemen gireceğiz zaten. Başka işimiz yok. İyi günler desek bile hemen girer. Yani şu anda bekliyoruz.
Ama zaten girdiğini biliyoruz. Hemen serverına doğrudan bağlan. Ama bende aynısı olduğu için başka bir server. Ha, serverımıza girdi. Bugün sizlerden iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi günlerde kalmanız dileğiyle.